Vulvar siğiller, yani hepimizin uğraştığı böyle eline gelebilen et benleri. Acaba normal mi? Değil mi? Muhtemelen ben bununla ilgili birçok video çektim ama bu videoda karşınıza çıkacak. Evet. Alt bölge siğilleri kadında cinsel yolla bulaşan hastalık göstergesidir. Bu özellikle hpv virüsünün yarattığı bir etkidir. Böyle minik minik et benleri ilk önce bir sivilcedir, sonra biraz daha büyür. Bir bakmışsınız her tarafta karnabahar benzeri görüntü falan. Hemen bir doktora gitmeniz gerekiyor. Yani kendi kendinize onun içini falan sıkıp boşaltmayın muhakkak. Gidin bir doktora bir baktırın. Vulvar siğiller geçebilir mi? Geçebilir. Çok iyi bir bünyeyle böyle iyi beslenirseniz, kendinize iyi bakarsanız, ilaçları var bunların kullanırsanız geçebilir. hpv virüsü burada bulaş olarak önemlidir. HPV genelde cinsel yolla bulaşan virüs olarak geçer. Kadınların arasında, hani evli çiftlerin arasında problemler yaratan bir virüstür bu. Yani az da hınzır değildir. Yani burada acaba erkek bir şey yaptı mı yapmadı mı soru işareti kadının beynini yiyebilir. Ama ne yapıyoruz? Yemiyor beynimizi. Oldu bitti. Diyelim hpv virüsü var. Bu size cinsel yolla belki eşinizden geldi. İlla ki eşleri de suçlamayayım. Hadi böyle masum eşler de var. Hadi %10-20 de saunadan geldi diyelim size. Bu tarz durumlarda muhakkak eşli beraber kontrol öneriyorum. Muhakkak kadın doğum kontrolü ve en önemlisi siğillerde aşı. Aşıyı da muhakkak öneriyorum. Birbirinize girmeden önce evli çiftler veya herhangi bir çift girmeden önce ilk önce bir kadın doğum yolunu bir tutun, bir üroloğun yanına gidin. Ondan sonrasında güzel çözümlerinizi beraber öğrenerek bu hastalığı tedavisini olun. Evet, vulvar siğillerle ilgili videoları izlemeye devam edin. Hep mutlu kalın.